Herkese merhabalar. Şimdi sizlere iPhone telefonlarınızda kullanmış olduğunuz uygulamalara nasıl şifre koyarsınız ve bu şifreyi nasıl kolayca kaldırırsınız? Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Öncelikli olarak yapmanız gereken şey telefonunuzun ayarlar bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar bölümüne girdikten sonra altta çıkan ekran süresi parolasını kullanı tıklamanız gerekiyor. Buradan sizden 4 haneli bir şifre belirlemenizi isteyecek. Bu telefonunuzun pin kodu olmayabilir. Hatta pin kodu olmamasını tavsiye ederim. Çünkü genelde uygulamaya şifre koyuyorsanız bu çocuğunuzun belirli uygulamalara erişmesini engellemek içindir. Çünkü okul zamanı biliyorsunuz çok fazla telefonla zaman geçiriyorlar. 4 haneli bir şifre belirliyorsunuz. Bu şifreyi belirledikten sonra ekran süresi parolası kurtarma diyor. Burada yapmanız gereken tek şey şu. Buraya vazgeç diyebilirseniz geri dönüyor tekrardan ama yapmanız gereken Apple kimliğinizi girmek ve Apple kimliğinizde kullanmış olduğunuz parolayı girmek. Şimdi ben bunları giriyorum hemen. Evet arkadaşlar, Apple kimliğimizi girdik. Bundan sonrası daha kolay. Şu anda yapmamız gereken tek şey buradan uygulama sınırlarına tıklamamız gerekiyor. Uygulama sınırlarına tıkladığımız zaman biz burada deneme amacıyla birkaç tane uygulamamıza şifre koymuştuk. Siz burada hangi uygulamaya şifre koymak istiyorsanız sınır ekleye seçiyorsunuz. Az önce belirlemiş olduğunuz 4 haneli şifreyi tekrar girmeniz gerekiyor. Tüm uygulamaları da şifrelendirebilirsiniz. Ya da sizin şifrelendirmek istediğiniz belli bir uygulama varsa, örneğin çocuğunuzun çok fazla oyun oynadığı ya da çok fazla zaman geçirdiği bir uygulama gibi, sadece bunu da bir şifre koyabilirsiniz. Örnek veriyorum, buradan bir uygulama seçelim. Seçmiş olduğumuz uygulamadan sonra tekrar ileri diyorsunuz ve bir süre belirlemeniz gerekiyor. Bu uygulamayı kullandıktan örnek veriyorum 5 dakika sonrasında uygulamamıza şifre koyuluyor. Şu anda uygulamamıza şifremizi koyduk. Geri geldiğiniz zaman bunu yine ben isterseniz size bir örnekle göstereyim nasıl olduğunu. Bakın burada şu anda uygulamaların içerisinde şifre yok. Ancak bizim belirtmiş olduğumuz gibi bazı uygulamalarda 1 dakika, bazı uygulamalarda 5 dakika sonra bunlara şifre girecek. Şimdi ben çok az durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu anda süre doldu. Örnek veriyorum, az önce şifrelemiş olduğumuz bir uygulamaya girmek istediğimiz zaman bize bu şekilde bir hata verecek. Süre sınırı. Bu uygulamayı kullanmak istediğinizde süre sınırını aştınız diyor. Tabi buradan tamam demeniz durumunda uygulama kapanıyor. Ya da daha fazla süre istediğiniz zaman süreyi seçiyorsunuz. Burada 1 dakika süre seçebilirsiniz. Ya da ekran süresi parolasını girerek buradaki süreyi kaldırabilirsiniz. Bakın buradan parolamızı giriyoruz.
Tabi hatalı girmemek gerekiyor. Burada uygulama için belli bir süre seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, 1 saat için onayla diyebilirsiniz. Örneğin çocuğunuza herhangi bir oyun uygulaması için 1 saat izin vermek isterseniz buradan 1 saatlik bir süre onayı veriyorsunuz. Uygulama 1 saat boyunca aktif olacak ve daha sonrasında otomatik olarak kapanacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız da seviniriz. Görüşmek üzere.